Hepinize merhaba arkadaşlar. Haftalık Savunma Bülteni'ne hoş geldiniz. Bu seride sizlere her hafta yaşanan savunma gelişmelerini derleyeceğiz. Eğer bu haftalık savunma bülteninin devamını gelmeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Bu haftanın en güncel ve en sıcak gelişmesi Tayfun kısa menzilli balistik füzesinin atışlı testi. Dünyanın önde gelen hassas mühimmat geliştirici şirketlerinden olan Roketsan, milli imkanlarla geliştirilen ve Türkiye'nin ilk kısa menzilli balistik füzesi olan Tayfun füzesinin ilk test atışını başarıyla gerçekleştirdi. 18 Ekim tarihinde Rize-Artvin Havaalanı'nda gerçekleştirilen test atışı esnasında Tayfun füzesi 561 kilometre uzaklıktaki hedefini 458 saniyede başarıyla vurdu. Roketsan tarafından geliştirilen 150 kilometre menzilli J600T YILDIRIM ve 280 kilometre menzilli BORA balistik füzeleri geçtiğimiz dönemde Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterine alınmış ve teslimatları tamamlanmıştı. Daha gelişmiş balistik füze çözümleri üzerine çalışan Roketsan bu kapsamda Tayfun balistik füzesini geliştirdi. Yapısal olarak BORA balistik füzesine oldukça benzer olduğu görülen Tayfun füzesi, Türkiye'nin şu ana kadarki en uzun menzilli füze sistemi oldu. Birkaç atışlı testinin daha gerçekleştirileceği tahmin edilen Tayfun füzesinin kısa süre içerisinde envantere alınması bekleniliyor. Tayfun ile Türk Silahlı Kuvvetleri önemli bir caydırıcılık kapasitesine ulaşmış olacak. Bu haftanın diğer bir gelişmesi ise Aselsan'ın aselpod-2 projesini başlatması oldu. Türkiye'nin milli imkanlarla geliştirdiği ilk hedefleme podu olan aselpod, halihazırda Türk Hava Kuvvetleri ile Pakistan gibi müttefik ülke hava kuvvetleri tarafından aktif olarak kullanılıyor. Aselsan, Aselpod'dan elde ettiği tecrübeleri yeni bir projede kullanmayı hedefliyor. Anadolu Ajansı muhabiri Göksel Yıldırım tarafından edinilen bilgiye göre aselpod-2 projesi gelecek yıl içerisinde başlatılacak. Güncel harekat ihtiyaçlarını karşılayacak yapıda olması hedeflenen aselpod-2'nin çok daha yüksek çözünürlükte elektrooptik bileşenlerle donatılacağı tahmin ediliyor. Aselpod daha önce Pakistan'a da ihraç edilmiş ve Pakistan Hava Kuvvetleri envanterinde bulunan JF-17 Thunder savaş uçakları tarafından aktif olarak kullanılmaya başlanmıştı. Öte yandan Nijerya'nın da aselpod tedarik ettiği üzerinde duruluyordu. Türk Hava Kuvvetleri'nin daha önce yurt dışından tedarik etmiş olduğu Lantin podları hali hazırda aktif olarak kullanılıyor. aselpod-2 ile birlikte Lantin muadil bir pod geliştirileceği öngörülüyor. Aselpod dışında bu hafta milli savaş uçaklarımız için geliştirilmeye başlanan bir donanım daha var. Kaska Entegre Kumanda Sistemi. Atak helikopteri için Kaska Entegre Kumanda Sistemi, avcıyı geliştiren Aselsan, milli muharip uçağının pilotları için de özel bir kask hazırlıyor. Kaska Entegre Kumanda Sistemleriyle pilotların uçuş ve görev esnasında ihtiyaç duyduğu özet bilginin gözlerinin önüne getiriliyor. Bugünkü sistemlerin ilk ortaya çıkışı 50 yıl öncesine dayansa da günümüzde benzer sistemleri geliştirip üretebilen ülke sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor.
Kaska entegre kumanda sistemleri genel olarak kask ve gösterge modülleri, kafa takip sistemi ve elektronik birim bileşenlerden oluşuyor. Kask modülü temel bir uçuş kaskından beklenen tüm fonksiyonları yerine getiriyor. Gösterge modülü semboloji olarak adlandırılan uçuş ve silah sistemleriyle ilgili bilgilerle platformdaki sensörlerden gelen videoların pilota gösterilmesini sağlıyor. Kafa takip sistemi de pilotun baktığı yöne yönlendirilmiş silah ve sensör sistemleriyle muharebe etkinliğinin artmasına imkan veriyor. Sistemin beyni olarak tanımlanabilecek elektronik birimin de bu fonksiyonlar için gerekli işlemler gerçekleştiriliyor. Kaska entegre kumanda sistemleri daha çok hava araçlarında kullanılıyor ve kullanıldığı platforma göre farklı özellikler kazanabiliyor. Örneğin helikopter platformları için fırlatma koltuğu uyumlu bulunmazken uçak platformları için en önemli konuların başında geliyor. Taşıdıkları önem nedeniyle kaska entegre kumanda sistemlerinin milli olarak geliştirilmesi gerekiyor. Yurt dışından tedarik edilmeleri durumunda düşük performanslı ürünlerin verilmesi, güncelleme olanağı olmaması ya da bunlar için yüksek bedeller talep edilmesi gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayisi Başkanlığı'nca yürütülen ve Türkiye'nin ilk yerli savaş uçağı olacak Milli Muharip Uçak Projesi'nin kaska entegre kumanda sistemi T-129 Atak helikopterinde olduğu gibi Aselsan tarafından geliştiriliyor. Binoküler ve vizör yansıtmalı olarak geliştirilen sistemde renkli ekran ve sayısal gece görüş teknolojileri ilk kez kullanılacak. Böylelikle semboloji bilgisinden renklere özel gruplandırmalar, dost, düşman ve benzeri yapılabilecek. Kafa takip sistemi olarak ise hibrit, optik ataletsel bir sistem hazırlanıyor. Gerek kullanım konforu gerekse görünümlerinin düzgün olması açısından iç kask pilota özel üretilecek. Bunun için pilotun kafa yapısı taranacak ve tarama sonrası oluşan veriye göre iç kask işlenecek. Oksijen maskesi ve yüz formu uyumu açısından vizör de pilota göre kişiselleştirilecek. Kulaklıklarda aktif gürültü bastırma teknolojisi bulunacak. Uçağın konuşma sisteminden gelen 3 boyutlu ses stereo olarak aktarılarak pilotun farkındalığı aktarılacak. Uçakta bulunan elektrooptik sistemlerinden oluşturulan 360 derece görüntüden yüksek hassasiyetli bakış hattı bilgisi kullanılarak elde edilen görüntü vizöre yansıtılacak ve sanki uçağın gövdesi yokmuş gibi kullanım hissi sağlanacak. Sizlere bu hafta yaşanan savunma sanayisi gelişmelerini aktarmaya çalıştık. Bu tarzda daha çok video izlemek ve bizleri desteklemek istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi günler.